Herkese merhaba. Bugün biraz kıkırdak nakillerinden bahsedeceğim. Şimdi e, hep bahsettiğim bir olay vardı. İşte kıkırdakta bir hasar olmaya başladığı zaman bu gittikçe büyüyor, büyüyor, büyüyor. Kıkırdaktaki kireçlenme dediğimiz, artroz dediğimiz süreçle sonuçlanıyor. Bizim için önemli olan kısmı şu. Biz bu kıkırdak hasarını erken dönemde yakalayabilirsek çok değişik ameliyatlar yapabiliyoruz. Bunlardan e, en eskilerinden birinden bahsetmeye çalışacağım. Bizim mozaikplasti dediğimiz kıkırdak nakli olarak anılan bir, e, bir operasyon. Herhangi bir vücudun yerinde bir kıkırdak hasarı olduğu zaman biz bunu vücudun başka bir yerindeki yük taşımayan bir kıkırdağı kullanarak da tamir edebiliyoruz. Biraz ütopik bir şey gibi görünüyor ama nedir mesela? Ayak bileğimizde bir sorun olduğu zaman dizimizin üst tarafında kıkırdak deposu olarak kullandığımız bir bölge vardır. Yük taşımaz ve buradan alınan kıkırdağın herhangi bir şekilde dize zararı olmaz. Biz buradan kıkırdağı alıp dizdeki hasarlı bölgeye nakledebiliyoruz. Bunun ee, yine aynı şekilde kalçaya, omuza, dirseğe e, yapabildiğimiz bir prosedür. Bu bizim dediğim gibi hani en eskiden beri kullandığımız ve çok gönül rahatlığıyla kullandığımız, başarı şansı çok yüksek olan bir prosedür olduğu için anlatıyorum. Çünkü hani bunun e, yeni versiyonları da mevcut ki bunları zamanla birlikte konuşuruz. E, ayak bileği kıkırdağı hasarı olduğu zaman dizimizin üst tarafında mevcut olan bir kıkırdak bankası olarak kullandığımız bir bölge var. Ya da dizimizde yine aynı şekilde kıkırdak hasarı oluştuğu zaman yine aynı dizdeki o kıkırdak bankası olarak kullandığımız bölgeyi kullanıyoruz. Burada da şöyle bir olay var. Ee, genel olarak vücutta hani hep denir ya, her şeyin bir yedeği var, her şeyin bir yedeği var. Aslında her şeyin yedeği var olayı şu. Oradan aldığımız bir doku, işte ne bileyim e, kalpte bypass yapılacağı zaman bacaktan alınan damar kullanılır. Çünkü o damarın fonksiyonlarını idare edebilecek başka damarlar vardır. İşte yine aynı şekilde bir sinir hasarı olduğu zaman ayakta en işlevsiz, en az işleve sahip olan diyeyim daha doğrusu damarı kullanırız. Böyle bir prosedürdür. Yine aynı şekilde dizimizin üst tarafında mevcut olan kıkırdak dokular bize bu açıdan çok fayda sağlıyor. Ve bunu dizimizde, ayak bileğimizde, kalçamızda büyük kıkırdak hasarları olduğunda çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Ameliyat genel olarak kapalı olarak yapılan bir ameliyat oluyor. Yani ee, çok küçük yaralardan diyeyim halledebildiğimiz işlemler oluyor. Oradaki kıkırdağı destekliyoruz. Ee, kıkırdak iyileşmesi sağlandıktan sonra da normal kıkırdak fonksiyonuna yavaş yavaş geri dönüyor.